Sen benim ne dediğimi anlamadın galiba.
Ben çok iyi anladım onu. Benim anlamadığım benim hayatım seni neden bu kadar ilgilendiriyor? Neden koşa koşa gelip bana bunu söyleme ihtiyacı duyuyorsun?
İyi olmanı istiyorum çünkü.
Ben iyiyim.
Değilsin.
Gayet iyiyim ben. Hiç olmadığım kadar iyiyim hem de.
Böyle mi iyisin? Böyle her şeyi yakıp yıkarak mı iyisin? Her geçen gün kendini daha da dibe çekerek mi iyisin? Bu mu iyilik ya? Ha? Bunun içinde mi iyilik? Bitmiş. Nerede? Bunlarda mı? Bunlarda mı hepsi boş? Nerede iyilik Peyami? Nerede? Nerede ben burada iyi olan bir şey göremiyorum.
Bana akıl vermeyi kes artık. Hepinizin kendini topla demesinden bıktım. Denemiyor muyum sanıyorsun? Öyle mi zannediyorsun? Deniyorum, çabalıyorum ama olmuyor. Bu ev, bu oda, hepsi yabancı bana. Bu, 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 bu makas, bunlar, bu hepsi, hepsi gitti. Hepsi beni bırakıp gitti. Aynı bu ev gibi. Hepsi defolup gittiler.